Japon edebiyatıyla pek aram yok diye hayıflanırken yakın aralıklarla okuduğum ve çok sevdiğim üç kitap oldu Japon edebiyatından. Bunları bir başlık altında toplayıp size anlatmak istedim. Çünkü çok önemli e, kitaplar olduğunu, güzel kitaplar olduğunu ve seveceğinizi düşünüyorum bu kitapları. İlk olarak size anlatmak istediğim kitap henüz birkaç gün önce okuyup bitirdiğim Osamu Dazai'nin İnsanlığımı Yitirirken isimli kitabı. Sel Yayıncılık'tan Hüseyin Can Erkin çevirisiyle dilimize kazandırılmış kitap. Bu kitabı çok sevdim çünkü kitap tam da benim okumaktan çok keyif aldığım, e, kitaptaki karakterin iç dünyasında olup bitenleri anlatan bir kitap. Öncelikle şuradan başlayayım. Kitabı okumayı sürdürürken şunu düşündüm. Bu isim, bu başlık, e, İnsanlığımı Yitirirken başlığı kitaba ve kitaptaki hikayeye çok yakışan bir başlık. Ama aslında bu yazarın kendi hayatını, gerçek yaşantısını da e, ifade eden bir başlık. Yazar, e, yazarın hayatıyla buradaki hikaye örtüşüyor. Yani siz bu kitabı okuduğunuzda Osamu Dazai'nin hayatının e, köşe taşlarını görüyorsunuz. Yani onun hayatındaki önemli olayları, hayatının dönüm noktalarını, çocukluğundan belki ölene kadarki hayat hikayesini benzerliklerle, önemli benzerliklerle okuyorsunuz. Biz burada İnsanlığımı Yitirirken kitabında bir karakterin çocukluğundan hayatının son evresine kadar olan dönemi okuyoruz ve onun ağzından okuyoruz. Ben diliyle yazılan kitaplardan e, size de öyle geliyordur diye umuyorum. Daha samimi gelir, yani daha bağ kurarsınız. E, sanki karşınızdaymış ve size anlatıyormuş gibi hissedersiniz karakterin bu hikayeyi. Burada da bunu görüyorsunuz. İnsanlığımı yitirirken sizde nasıl bir çağrışım yapıyor bilmiyorum. Fakat ben böyle bir hikaye okuyacağımı düşünmemiştim. Burada insanlığımı yitirirken derken ruhsal anlamda bir çöküşten bahsediliyor. Karakterin içinde bulunduğu çöküş, ruhsal olarak pek sağlıklı olmaması, kendi iç dünyasında yaşadıklarını okuyorsunuz. Ee, şöyle anlatayım size. Bir çocuk düşünün. Çok aktif, çok sosyal, sosyal becerileri yüksek, girdiği ortamlarda kabul gören, sürekli gülen, insanları güldüren bir çocuk düşünün. Ve bu çocuğun iç dünyasında yaşadığı kırgınlıklar var. Üstelik de çok derin yaralar, çünkü çok hassas bir çocuk. Yani e, aslında hayatla ilgili önemli kaygıları yok. Maddi zorlukları yok mesela. Yani ne yiyeceğim, okula nasıl gideceğim, eğitim masraflarımı nasıl karşılayacağım, hastalığımı nasıl tedavi edeceğim, işte erken yaşta çalışmaya başlamak zorundayım gibi hayatla ilgili e, meseleleri yok, böyle problemleri yok. Maddi olarak rahat, rahat büyüyen bir çocuktan bahsediyoruz. Fakat belki de bu nedenle, yani ona sunulan birçok nimet olması sebebiyle belki, belki tamamen kendi zayıflığı ve bunu, e, bunun üzerine çaba göstermemesi sebebiyle e, hayatla ilgili duygusal anlamda, ruhsal anlamda zorluklar yaşayan bir karakter bu. E, çok hassas bir çocuk olduğunu gördüm ben bu karakterin ve bu hassasiyetini insanlardan gizlemeye çalışıyor. Tam olarak bu sebeple sürekli gülen, güldüren ve sosyal becerileri yüksek bir insan profili çiziyor dışarıdaki hayata karşı. Yani bunu kendine bir zırh olarak kullanıyor. Bu anlamda psikolojik olarak da anlattıklarıyla çok güçlü bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ee, hangi duyguyu yakalarsınız kitapta bilmiyorum ama mutlaka kendinizden, belki kendi çocukluğunuzdan, belki hayatla ilgili bocaladığınız zamanlardan, belki aile yapınızdan, belki çok konforlu bir hayatta büyümüş olduğunuz için benzer e, bocalamaları yaşamış oluşunuz sebebiyle. E, bu tamamen sizin yaşantınıza bağlı ama mutlaka bir anlamda, belki de umuyorum ki öyle olmaz ama karakterin yaşadığı o ruhsal yıkımlar yönünden kendinizle mutlaka duygusal anlamda örtüşen noktalar olacağını göreceksiniz. Çok sevdiğim bir kitap oldu. Çok iyi yazılmış olduğunu düşündüğüm bir kitap oldu ve bu hikayenin bir anlamda otobiyografik olduğunu düşündüğümde ise biraz e, üzüldüm böyle bir hayat yaşandığı için. Şöyle düşünün, hem e, insanların onu dışarıdan nasıl gördüğünü görüyorsunuz, okuyorsunuz, hem de karakterin kendi duygularını nasıl yorumladığını görüyorsunuz. Bu çok önemli bir mesele çünkü e, diğer birçok kitapta biz dışarıdan görürüz hikayeyi. Ben çok yoruma açık bir kitap olduğunu düşünüyorum bu kitabın ve çok iyi yazılmış bir kitap olduğunu düşünüyorum. Az önce de söylediğim gibi okumanızı ısrarla öneririm bu kitabı size. Önermek istediğim bir diğer kitap Natsume Soseki'nin Madenci isimli kitabı. Yine benzer bir hikayeyi anlatıyor. Tıpkı İnsanlığımı Yitirirken kitabında olduğu gibi yine hayatla ilgili e, önemli maddi kaygıları olmayan bir karakter var burada da. Ve bu karakterin e, hayat karşısında bocalayışını görüyorsunuz. Yani ne yapacağını bilmiyor. Hayatla ilgili yapmak istedikleri yok. Ona sunulan imkanlar var ve o imkanlar dahilinde yaşayan bir karakter düşünün. Hayatla ilgili tutmak istediği bir dal yok. Yani bir yaprak gibi rüzgarın karşısında savrulan ve ona açılan kapıdan içeri giren bir karakter bu. Ve açılan o kapı dünyanın bambaşka bir bölümüne açılıyor. Bir cehenneme açılıyor. Bir madene iniyor bu kapı. Oradan madene indiği o sahne, gördükleri karşısındaki o şaşkınlık ve bilmediği bir dünyayla karşılaşmış olması, bunun bize resmedilişi müthişti. O maden sahneleri, insanların gün ışığı görmeden yaşamlarını sürdürmeleri, Sadece karınlarını doyurmak için yaşayan insanların mücadelesi ve daha kötüsü bunu kabullenmiş olmaları, buna isyan etmemeleri müthiş anlatılmıştı. O boğucu atmosferi okurken hissetmemeniz mümkün değil. Şu anlamda Emile Zola'nın Germinal kitabına çok benziyor bu kitap. Yine bir maden hikayesi. Başlangıcından itibaren, yani kurgunun açıldığı o ilk andan itibaren ve bir maden hikayesi olması sebebiyle benziyor. Fakat burada biz insanların içinde bulunduğu durumu, koşulları okuyoruz. Bu genç karakterin bu koşullarla karşılaştığında yaşadığı şaşkınlığı okuyoruz. Oysa Germinal'de, o kitabı da bu vesileyle önermiş olayım. Biz Germinal'de bir işçi sınıfı mücadelesi okuyoruz. İnsanların bunu görmesi ve kabul etmemesini okuyoruz. Buna baş kaldırışını okuyoruz. Bu anlamda çok önemli bir kitaptır Germinal. Onlarla omuz omuza mücadele ediyorsunuz. Onların dertlerine ortak oluyorsunuz. Onların hissettikleri o açlığı hissediyorsunuz mesela. Burada da maden işçileri aynı koşullarda yaşıyorlar. Fakat çok daha farklı bir anlatım var. Burada biraz daha aslında bence yalnızlık anlatılmıştı. Ne yapacağını bilmeyen bir gencin ona sunulan imkanı kabul etmesi, yani bir boşluk haliydi burada bence anlatılmak istenen. Germinal ise bir mücadelenin romanıydı ve bu anlamda da çok önemliydi. Ama Madenci çok iyi bir kitaptı. Çok sevmiştim bu kitabı da. Bu başlık altında size bir kere daha önermek istedim. Önermek istediğim bir diğer kitap da, sanırım geçen ay okudum bu kitabı ama Mart ayında okuduğum kitaplar videomda anlatmayı unutmuşum. Nasıl oldu bilmiyorum. Çok sevdiğim için de bu videoya dahil etmek istedim. Kobo Abe'nin Kumların Kadını isimli kitabı. Müthiş bir atmosfer anlatımı vardı. E, kitapta hakim olan bir kum var ve o kumu hissediyorsunuz. Elinizde, yüzünüzde, ağzınızda, bedeninizde hissediyorsunuz. O kumun sıcaklığı sizi yakıyor. Oradaki nemden boğulduğunuzu hissediyorsunuz. Ve çok fazla e, imgesel bir kitaptı. Yani kitaptaki birçok sembol üzerinden çıkarımlar yapılabilir, birçok çözümleme yapılabilir bu konuda. Ama şu anlamda e, yazar e, Kafka'ya benzetilmiş. E, onun Kafka'nın kitaplarında gördüğümüz karakterin aniden başına bir olay gelmesi, beklenmedik bir olay gelmesi, başına gelen o beklenmedik olayla birlikte e, yaşadığı şaşkınlık ve bunu anlamaya çalışması. O bunu anlamaya çalışırken yazar bir şeyleri net olarak size anlatmıyor. Siz de onunla birlikte anlamaya ve yorumlamaya çalışıyorsunuz ve bir toplum eleştirisi okuyorsunuz genellikle. Kumların Kadını'nda ise yine karakter başına beklenmedik bir olay geliyor. Yaşadığı o şoku atlatmaya çalışırken yazarın anlatımda kullandığı o müthiş atmosferi hissediyorsunuz üzerinizde. Ruhsal olarak da bunu hissediyorsunuz. Kitapta bir sıkışmışlık hali var.
E, çaresizlik hali var. E, çaresiz kaldığınız bir an, bir alan, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz ve tüm girişimleriniz başarısızlıkla sonuçlanıyor. Ne yapacaksınız? Ne yapacağınızı bulmanız gerekiyor. Ve karakterin ne yapacağını anlamanız için de bu kitabı lütfen lütfen okuyun. Çok sevdiğim kitaplardan biri olmuştu bu. Bir de bir uçurum var. Bir yanda e, Madenci kitabında olduğu gibi, İnsanlığımı Yitirirken kitabında olduğu gibi e, rahat, konforlu hayatlar süren insanlar var. Bir yandan da hayatta kalmaya devam edebilmek için mücadele eden insanlar var. Bu anlamda e, yazarın anlatımını çok beğendim, çok başarılı buldum. Hissettirdi bana o, o tüm hikayeyi, atmosferi, çaresizlik hissini ve o e, beni yakan sıcağı hissettirdi. Çok sevdiğim kitaplardan biri oldu. Bu üç kitabı da çok sevdim ben. E, İnsanlığımı Yitirirken psikolojik anlamda çok güçlü bir kitaptı. E, Kumların Kadını anlatım olarak ve e, yazarın size o hikayeyi hissettirmesi açısından, simgesel açıdan da çok güçlü kitaplardan biriydi. Madenci kitabı da biraz insanlıkla ilgili aslında. O koşullar, o insanların işte sadece nefes aldıkları ama gerçekten yaşamadıkları bir hayatın varlığını görmeniz açısından da çok önemli kitaplardan biriydi. Çok sevdim bu kitapları. Dediğim gibi okumanızı çok isterim. Ee, zaman ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.